Değerli arkadaşlarım, ben öncelikle sen ben demeden gayet nazik bir şekilde sizlere hitap ettim. Dinleyin bir dakika. Dinleyin bir dakika. Dinleyin ya. Hem soruyorsun hem dinlemiyorsun. Ne var? Dinleyin. Ben konuşmacıyım. Bu meclisin bir nizamı var. Bana başkan söz verdi. Size söz vermedi. Söz vermedi. Oturduğun yerde konuşmayın. Bağırırım. Dinleyin. Ben de bağırırım, evet. Sorduğunuz cevap vereceğim.
Yargıtay 4. Hukuk Dairesi eski Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e "Silah arkadaşların sana haklarını helal etmeyerek öldüler" ve rezil şeklindeki sözleri nedeniyle açtığı tazminat davasını reddeden Bölge Adliye Mahkemesi kararını oy birliğiyle onadı. Gerekçede ifadelerin sert ve ağır eleştiri olduğu, kişilik haklarına saldırı oluşturmadığı vurgulandı.
Bir, karşınızda yıllarca yukarıdan aşağı doğru azarlayacağınız insanlar olabilir. Bir, atanmış olarak artık seçilmişleri azarlama hakkınız yok, haddinizi bilin. İki, her şeye bir mazeretiniz var. Şunu söyleyemiyorsun. Ben bu kadını ziyaret ettiğimden pişmanım demiyorsun. Bu kadını ziyaret ettiğimden pişmanım, özür diliyorum demiyorsun. Dur, dur. Bekle.
Lütfen sayın milletvekilleri.
2000 benim atamamın yapıldığı yaşın 9'da 8 amirali, 15'te 9 generali FETÖ'cü çıktı demiyorsun. Çıkmadı demiyorsun. Sen balyoz Ergenekon mıntıka temizliği yaptı.
Sayın Bakan lütfen.
Ben otobandan ilerledim, onu söylemiyorsun. Diyorsun ki senin gibi bir grup başkan vekili olmasaydı. Şimdi son sözüm şu. Son sözüm şu. Sayın Hulusi Akar, benim partime bak.
Söz vereceğim, söz vereceğim.
Onların içinde bir tane bile keşke Özgür Özel gibi grup başkan vekili olmasaydı diyen yok. Ama senin silah arkadaşların sana hakkını helal etmeyerek öldüler. Hakkını helal etmeyerek öldüler. Sen silah arkadaşlarının bedduasını alan adamsın.
Bakan Akar, Özel'in kendisine yönelik açıklamalarının hakaret ve iftira mahiyetinde olduğu iddiasıyla 500.000 TL'lik manevi tazminat talep etmişti. Ankara 28. Asliye Hukuk Mahkemesi 2 Aralık 2020 günü Akar'ı haklı bularak Özel'e 15.000 TL tazminat ödemesine hükmetmişti.
Emirle, bizzat verdiğim emirle ceridelerde var, mahkeme dosyalarında var. 18.30'da verdiğim emir, uçakları indirin, uçak kaldırmayın. Tedbiren. Bu emir saat 19.20'de, örnek olarak veriyorum. 19.20'de 19.20'de Kars'taki efendim havaalanında, 19.10'da Hava Kuvvetleri Komutanı'nın telefonunda, oradaki harekat merkezinden yayıldı hepsi.
Bu Genelkurmay Başkanı, şimdiki bakanımız bugün bazı eleştirilere muhatap olacak. Madem ki üniformayı çıkardı, madem ki siyasileşti, madem ki bir siyasi partiye hem de istifa etmeksizin istifasını biz duymadan bakanlığını öğrendik, bazı eleştirilere muhatap olacak. Üçüncü Kolordu Komutanı iken şu an hepimizin ama o zaman sadece Cumhuriyet Halk Partisi ve cesur bir avuç yurtseverin kumpas dediği davalarda kumpas mağduru bütün subay, astsubay, amiral, general bir şeyi bekliyordu. Bir bilirkişi raporu gelsin de bunun kumpas olduğu ortaya çıksın diyordu. Etkili bir bilirkişi görevlendirmesi bekliyorlardı. O günün 3. Kolordu Komutanı, bugünün Milli Savunma Bakanı kendi icra subayını görevlendirdi. Herkes şaşırdı. Ahmet Erdoğan berbat bir uzman görüşü yazdı. Ve balyozun gerçek olduğu sonucuna varıldı. Bütün hayaller çöktü. O Ahmet Erdoğan bugün FETÖ'den firaridir arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin atama ve terfi düzeninin tamamen FETÖ'nün eline geçtiği 2013 ki kanıtımız şudur. 15 Temmuz'da 2013 yaşında general yapılan 25 tane karacı albayın 15 tanesi, amiral yapılan 9 denizci albayın 8 tanesi 15 Temmuz'un ertesi günü sürülmüştür. O yaşta beklenen Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Bekir Kalyoncu'dur. Ama tüm beklentilerin ve teamüllerin aksine şimdiki Milli Savunma Bakanı atanacaktır. ABD'nin aleni bir şekilde YPG'ye silah vermeye başlamasından birkaç ay sonra 2003 yılında Mehmetçiğin kafasına Süleymaniye'de çuval geçiren Odreno'dan bugünkü Milli Savunma Bakanımız Üstün Liyakat Lejyonu madalyasını almıştır. Bu Mehmetçiğin kafasına çuval geçiren Amerikan komutandan o çuval olayından yıllar sonra ve YPG'ye silah sevkiyatı başladıktan haftalar sonra. Şimdi kimden bahsediyoruz? 15 Temmuz günü saat 16'da darbeyi haber alıp darbeye karışanların oranı %1,5, karışmayanlar 98,5 iken eski bütün mevkidaşları, genelkurmay başkanları kimse birliklerini terk etmesin emri verilseydi 98,5 oradayken o 1,5 darbeye karışmazdı derken darbeye karışmayacakları evine yollayıp karışacaklara kışlaları teslim eden birinden bahsediyoruz.
Kimden bahsediyoruz arkadaşlar? Yeni Şafak'tan okuyup da yere göre sığdıramadığınız bir gizli tanık var, adı Abdullah. Abdullah diyor ki kara havacılık davasında açık açık. Onun söylediği herkesle FETÖ'nün en önemli damarı deşifre edilmiş. Yeni Şafak yazarları Abdullah'ı yere göre sığdıramıyor. Abdullah şöyle bir ifade kullanıyor. Kayıt altında bu. Hulusi Akar bizim kardeşimizdir. Şu ana kadar çok hizmetler yaptı. Bundan sonra da esas büyük bir hizmeti olacaktır. O hizmeti hepiniz göreceksiniz. Çok büyük bir hizmet olacak demiş biri Abdullah'a. Kim? Fethullah Gülen söylemiş. Bunu ben söylemiyorum. İtibarlı gizli sanığınız Abdullah söylüyor. Ve rejime kasteden bir anayasa değişikliği hayata geçmek üzereyken, bununla ilgili muhalefet partileri aday arayışı içindeyken, MİT Başkanı ile birlikte helikopterle bir önceki Cumhurbaşkanı'nın bahçesine inip o seçime apoletlerin ve o seçime militarizmin gölgesini düşüren birinin şu anda Milli Savunma Bakanlığı'ndan bahsediyoruz. Madem ki çıktı üniforma, eleştiri olacak Sayın Bakan. Demokrasilerde Milli Savunma Bakanı da eleştirilecek, Genelkurmay Başkanı da eleştirilecek. Ama en önemli eleştiri şu. En önemlisi kahraman yurtsever arkadaşlarınız, da varan kusurlarınızla dava arkadaşlarınız, mücadele arkadaşlarınız, silah arkadaşlarınız, sizinle omuz omuza ölmeyi göze almış arkadaşlarınız hepsi cezaevindeyken en büyük eleştirileri bizzat bana, Veli Ağbaba'ya ve Nurettin Demir'e dönemin cezaevi komisyonu bizi bir kez bile ziyarete gelmedi sitemleri ve Maltepe cezaevinde hayatını kaybeden Murat Özenalp'in cenazesine bile katılmamanız varken yapmadığınız ziyaretler ve katılmadığınız taziyeden sonra iki tane yaptığınız ziyareti size sormak isteriz. Bir, Nuri Pakdil, 1923 değerlerimizden kopma dönemidir. Alkışlayın. Atatürk'e Firavun diyen Nuri Pakdil'i ziyaretiniz grubunuzdan alkış alıyor. Biz de bu grubu alkışlıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi bakın bu ziyareti hatırlayacak mısınız? Türk Silahlı Kuvvetlerine hakareti alışkanlık haline getiren Akit gazetesinin yazarı Mehtap Yılmaz nezle olmuş. Sayın Akar üzerinde üniformasıyla Mehtap Yılmaz'ı ziyaret ediyor. Hadi bu ziyaretin de arkasında durun. Çünkü bu Mehtap Yılmaz Afet İnan'ın Çankaya Köşkü'ndeki odası Atatürk'ün odasının yanı başıydı. Birlikte ama yalnız denecek utanmazlığı yazacak aşağılık bir kadınken.
O Mehtap Yılmaz daha 15 yaşında Atatürk'le yakınlaşmasının resmen bildiriyi yayınlarcasına ifşa ediyor diyen bu utanmaz kadını siz ziyaret ettiniz Sayın Akar. Atatürk'ün manevi kızını Atatürk'ün önce nargile sonra alkol içirip sonra onunla birlikte olduğunu iddia edecek kadar şuursuz, ahlaksız, vicdansız bir iftiracıya gidip de ziyarette bulundunuz ya Sayın Bakan. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak makamlara saygılıyız. Ama keşke öyle bir genelkurmay başkanlığı yapmasaydınız. Olmaz olsaydı öyle genelkurmay başkanlığı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 35. birleşiminin 8. oturumunu açıyorum. 2019 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ile 2017 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu tasarısının görüşmelerine devam ediyoruz. Komisyon yerinde. En son Sayın Bakan'a, Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar'a 2 dakika süreyle söz vermiştim.
Efendim,
Yerinizden mi, kürsüden mi kullanmak istersiniz Sayın Bakan?
buradan devam ediyorum, evet. Ediyorum, evet.
Buyurun, yerinizden kullanmak istiyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ancak hani bize şahsımıza, bizzat şahsımıza hedef alarak yapılan konuşma 7 mi 10 dakika mı oldu? Efendim bunu 2 dakikada cevaplamak mümkün değil. Tamamen şahsiyet yapıldı.
Ben size ek bir dakika daha süre vereceğim.
Teşekkür ediyorum.
İç tüzük hükümlerine göre elimdeki yetkileri bu doğrultuda kullanacağım Sayın Bakan.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle büyük bir ciddiyetle, büyük bir samimiyetle tamamen devlet ve millet meselesi olan savunma ve güvenlik konularını takdim ettikten sonra tamamen önceden hazırlandığı belli olan efendim, ve şahsiyet yapılan bu konuşmayı başlangıçta kınıyorum. Sonunda kınıyorum, ortasında kınıyorum. Birincisi bu. İkincisi, efendim gerçekten bu arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Çünkü bu konular sağda solda bilen bilmeyen herkesin konuştuğu konular, bu bir fırsat oldu. Çünkü mahkeme dosyalarında, tutanaklarda, devletin kayıtlarında var olan şeyleri bilmeden sadece kulaktan duyma şeylerle ahkam kesenlere karşı cevap verme bakımından bir fırsat oldu. Efendim tamam. Bir, bu söz konusu bilirkişi raporunda benim dahlim yok. Bunu herkes biliyor. Bütün kayıtlarda var. Bütün kayıtlarda var. Erdoğan
Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri lütfen.
bütün kayıtlarda
Sayın Bakan, Sayın Bakan,
incelendiği
değerli milletvekilleri lütfen. Değerli milletvekilleri lütfen.
takdirde Arkadaşlar dinleyin. Dinleyin.
Sayın Bakan lütfen sakin bir şekilde konuşmamızı sürdürelim.
Bütün kayıtlarda Ahmet Erdoğan'dan kişinin benim icra subayım olmadığını, onun bilirkişi olarak atanmasına benim dahilimin olmadığını, birlikte olmakla beraber benim dışımda diğer personel tarafından böyle bir görevlendirme yapıldığını birden kayıtlarım hepsini inceleyen bilir. İnceleyin. İkincisi, bir şehitlerimiz oldu. Haberiniz var mı yok mu? Efendime söyleyeyim. Bunun üzerine Gaziantep Hastanesi'ne, Antep Hastanesi'nde yaralılarımız vardı. Yaralarımızı ziyarete gittiğimizde o üniformamızda arkadaşımızın gösterdiği üniformalı şekilde kara, deniz, hava arkadaşlarımla beraber kuvvet komutanlarıyla beni kapıda dinleyin.
Değerli Sayın Bakan, Sayın Bakan, Sayın Ağababa, Sayın Ağababa, Sayın Bakan lütfen, Sayın Bakan, Sayın Milletvekilleri, Sayın Milletvekilleri,
Dinleyin. Dinleyin. Cevap veriyorum arkadaşlar lütfen sayın milletvekilleri.
lütfen, lütfen Sayın Bakan sakin bir şekilde cevap verin.
Cevap veriyorum, dinleyin. Dinleyin.
Sayın Bakan,
Dinleyin. Kapıda beni rektör, vali, belediye başkanı karşıladı. Antep Devlet Hastanesi'nin kapısında. Ve rektörle beraber, hastanenin baştabibiyle beraber gazilerimizi ziyaret ettik.
Sayın milletvekilleri lütfen,
Gazilerimizi ziyaret ettik. Bu ziyaret sırasında üst kata kadar asansörle çıktık, aşağı doğru yürüye yürüye iniyoruz. Tam oradan kapıdan geçerken burada da dedi benim eşim yatıyor, eşim bulunuyor. İçeri girdik, orada gördüm ben o gazeteci hanımefendi olduğunu. Serumlu. Merhaba, geçmiş olsun dedik. Geçmiş olsun dedik, evet. Evet.
Sayın Özel, Sayın Özel,
Ya yanımızda şahitler var, hepsi var.
Sayın Özel lütfen, Sayın Özel, Sayın milletvekilleri, lütfen sükuneti sağlayalım.
Ve oraya da bir dakika veya 2 dakika oturduktan sonra kalktık, devam ettik.
Sayın Bakan lütfen siz de sakin bir şekilde açıklamalarınızı yapın.
Efendim burada hastanedeki arkadaşlarını ziyaret etmedi diyenler, arkadaşlarını ziyaret etmeyen alçaktır. Bakın orada sizin milletvekili Mehmet Ali oturuyor. Mehmet Ali kaç kere geldi bu hastalığa? Hastalıktan çıkmadım ben. Arkadaşlarımın hayatını kolaylaştırmak için her türlü riski aldım ben. Adli müşavire rağmen, savcıya rağmen, hapishane müdürüne rağmen her türlü riski aldım. Dinleyin.
Sayın Özel,
Efendim diğer bir husus, önemli bir husus, önemli bir husus.
Sayın Özel.
Efendim bu madalya meselesi dillere dolandı bu. Arkadaşlar, sayın milletvekilleri, bilmeyenler lütfen açın internete bakın. Bu bir adet gibi, bu bir gelenek gibi, bu bir efendimiz usul gibi olmuş.
Devam edin Sayın Bakan, buyurun.
Madalya almayan yok. Bunun bir anlamı da yok. Gittik oraya patır küldür, verdiler paldır küldür. Ne talebimiz var ne şeyimiz var. Ve bir, iki, bir dakika onu da söyleyeyim.
Sayın Özel, Sayın Özel,
Ben bunu şimdi oradaki Odierno'yu korumuyorum. Fakat bilginizi tazeleyin. Çoğa geçiren bu değil. Hayır değil ya. Allah.
Sayın Bakan, karşılıklı konuşmaya gerek yok.
Değil.
Siz açıklamalarınızı yapın.
Arkadaşlar önemli bir konuda, diğer bir konuda efendim ben Nuri Pakdil'e gittim. Ya ben terör örgütünün başına gitmedim. Ben efendim söyleyeyim bir hırsıza gitmedim, uğursuza gitmedim. Efendim gittiğimiz yer bir hasta ziyareti niteliğinde Turizm Bakanlığı'nın ödül verdiği, Cumhurbaşkanımızın devlet madalyası verdiği bir sanat ve edebiyat adamı. Bunu ziyaret suç mu, suç mu? Ayrıca biz siz söylemeden söyleyeyim. Necip Fazıl Kısakürek'le lisede öğretmenimizin götürmesi suç mu? Ama Atatürk'e, millete bayrağı diyen neler var? Onları niye görmüyorsunuz?
Lütfen karşılıklı olmasın. Sayın Bakan, siz açıklamalarınızı sürdürün.
Evet, bitiriyorum, bitiriyorum.
Siz sürdürün.
Arkadaşlar bir diğer önemli konu, bir diğer önemli konu. Bunun için de size teşekkür ediyorum böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Sayın milletvekilleri.
Saat 16'ya kadar, saat 20.30'a kadar darbe lafı yok 15 Temmuz'da. Yemin ediyorum yok böyle bir şey. Saat 18.30'da böyle bir efendim kaçırma olayı, müfret kaçırma olayı duyduğumuzda saat 18.30'da bilen bilmeyen konuşuyor. Emeklisi muvazzafı. Bunlar doğru değil. 18.30'da verdiğim emirle, bizzat verdiğim emirle ceridelerde var, mahkeme dosyalarında var. 18.30'da verdiğim emir uçakları indirin, uçak kaldırmayın. Tedbiren. Bu emir saat 19.20'de örnek olarak veriyorum. 19.20'de Kars'taki efendim havalanında. 19.10'da Hava Kuvvetleri Komutanı'nın telefonunda, oradaki harekat merkezinden yayıldı hepsi. 1, 2, saat 20.30 civarında içeri o alçaklar girdiler ve kafamıza tabancayı dayadılar. Başımıza geçeceksin dediler. Ve ben bunu reddettim. İçinizde yatağa yattığınız zaman düşünün. Kafanızda tabanca varken hayır diyebilecek kaç kişi var? Denemeden söylemeyin, denemeden söylemeyin, deneyin, deneyin. Arkadaşlar burada Sayın Özel'in söylediklerinin hepsini dikkatle dinliyorum. Benim sizden ricam, efendim AK Parti grubundan ricam, lütfen dosyalara bakın, dosyaları inceleyin. Bunların hepsinin açık, seçik, övünecek cevabı var. Akıncı'ya götürdüler. Etrafımızda silahlı insanlar, bir sürü asker, tek başıma oturuyorum. Bütün o alçakların önünde. Önüme 2 sayfa çıkardılar. Bunu okuyun, imzalayın dediler. İmzalamadım.
Sayın Özel'in Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, bizim ebedi başkomutanımız Atatürk'ün partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Özel'in teröristlere dahi söylemediği, terör örgütlerine kadar söylemediği bir hususu bir genelkurmay başkanına 49 yıl hizmet yaptım ben. 49 yıl. 49 yıl. Bütün savcıların gözü önünde, bütün milletvekillerinin gözü önünde, hakimlerin gözü önünde, generallerin, amirallerin gözü önünde 49 yıl. Bir genelkurmay başkanı, bir genelkurmay başkanının istifa ettiğinin haberi yok. Haberiniz olur veya olmaz. O benim.
Sayın Bakan, son bir dakika daha veriyorum. Buyurun bağlayın lütfen.
Emekli oldum. Emeklilikten sonra bu işe demokrasinin böyle gelişmesi, Atatürk ideallerinin gerçekleşmesi, medeniyetin, muasır medeniyete gitmemiz sizi niye bu kadar rahatsız ediyor? Ve ben bunu kınıyorum. Keşke sizin gibi Atatürk'ümüzün partisinde bir grup başkan vekili olmasaydı.
Bir, karşınızda yıllarca yukarıdan aşağı doğru azarlayacağınız insanlar olabilir. Bir, atanmış olarak artık seçilmişleri azarlama hakkınız yok, haddinizi bilin. İki, her şeye bir mazeretiniz var. Şunu söyleyemiyorsun. Ben bu kadını ziyaret ettiğimden pişmanım demiyorsun. Bu kadını ziyaret ettiğimden pişmanım, özür diliyorum demiyorsun. Dur, dur. Bekle.
Lütfen sayın milletvekilleri.
2000 benim atamamın yapıldığı yaşın 9'da 8 amirali, 15'te 9 generali FETÖ'cü çıktı demiyorsun. Çıkmadı demiyorsun. Sen Balyoz Ergenekon mıntıka temizliği yaptı.
Sayın Bakan lütfen.
Ben otobandan ilerledim. Onu söylemiyorsun. Diyorsun ki senin gibi bir grup başkan vekili olmasaydı. Şimdi son sözüm şu. Son sözüm şu. Sayın Hulusi Akar, benim partime bak.
Söz vereceğim, söz vereceğim.
Onların içinde bir tane bile keşke Özgür Özel gibi grup başkan vekili olmasaydı diyen yok. Ama senin silah arkadaşların sana hakkını helal etmeyerek öldüler. Hakkını helal etmeyerek öldüler. Sen silah arkadaşlarının bedduasını alan adamsın.
Buyurun Sayın Zengin, buyurun. Buyurun.